Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizi bugün sizlerle birlikte dev çalmayı öğreteceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Şimdi geldik. Hemen şöyle koyalım kameramızı. Bakın. İlk önce şöyle. Bunu şöyle tutacağız. Tam şöyle. Mesela bakın. Her zaman şöyle tutuyorsunuz. Ama bunun çalması bak böyle değil. Şöyle değil bak. Ama bunu arada sırada yapacaksınız yani. Mesela özledim, özledim, seni ağladım, ağladım, ağladım. Böyle mesela. Bakın mesela ağladım, ağladım, seni nerede buladım. Böyle şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. İlk önce bir de böyle tutuyorsunuz. Ark bak şöyle. Bir de parmak parmak uçlarını şöyle. Şöyle. Mesela şöyle bak. Her zaman mesela şey şöyle yaparsınız ya. Şöyle. Ama parmağınızı açıp şöyle. Böyle. Bir de şöyle var bakın. Şuradan diyelim tutuyorsunuz, çalıyorsunuz. Hemen şöyle yapıp da şöyle. Yukarıdan şöyle. Onu tabii ben yapamıyorum. Tabii ki de siz yapabiliyorsanız yorumlara atabilirsiniz. Nasıl yapıldığını öğretmiyor. Bir de bir şey diyeceğim. Bakın. Şimdi bir benim yerime bakın. Bir de şuradaki yere bakın. Şimdi bir şey Ee, bu şimdi bak. Bir de bakın şimdi. Böyle ses geliyor değil mi? Normal. Peki defin arkasındayken böyle ses geliyor değil mi? Bakın yani böyle bir şey daha diyelim çalıyorsunuz. Çalıyorsunuz şöyle bakın. Şöyle. Özledim, özledim, seni aradım, ağladım, ağladım. Böyle mesela. Tam mesela küçük defleriniz varsa mesela bakın bunun boyutluğuna. Bu kocaman şimdi. Değil mi? Bu kocaman ama şöyle bakın. Özledim, özledim, seni aradım, ağladım, ağladım. Böyle. Bir de şöyle bak.
Baran lütfen ya bak başım o kadar ağrıdı ki.
Böyle.
Baba.
Bir şey diyeceğim.
Senin oğlun durmuyor.
Bir dakika. Başladık arkadaşlar. Bakın. Bir de arkadaşlar bir dakika. Bunu ben karşıdan aldım. Sürekli takıyor. Bunu da takalım. Böyle arkadaşlar bir şey diyeceğim. Defi tutarken şimdi gücünüz yetmiyorsa, yani gücünüz yetmiyorsa çalamazsınız. Şöyle tutmanız lazım. Eğer şöyle yukarıda eğer şöyle yaparsınız. Öyle değil bakın. Bak arkasındakini yapıyorum. Öyle değil bakın. Her zaman gibi şöyle Allah. Evet arkadaşlar bitti bu kadar. Herkese merhabalar. İyi bir gün geçirmişizdir. Arkadaşlar hadi bakalım. Görüşürüz. Kalp kalbe, kalp kalbe, kalp kalbe. Yüz.